Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir LGS denemesi daha yapacağız. Bugün Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu Tokat sorularını, Tokat İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün paylaşmış olduğu soruları çözeceğiz. Size tavsiyem, ben soruları çözerken mesela videoyu durdurun, soru çözülürken durdurun, kendiniz çözün. Ondan sonra cevabı not edin. Daha sonra dinleyin. Öyle cevaba bakıp cevabı görürseniz daha iyi olur. Hem deneme gibi olur sizin için de, faydasını görürsünüz inşallah diye Bismillah deyip başlamak istiyorum. Şimdi ilk soruda diyor ki Dear Jason, sevgili Jason, in September, Eylül ayında diyor bir yeni öğrenci geldi. Kim o? Jennifer. Nereye? Bizim sınıfımıza yeni bir öğrenci geldi diyor Eylül ayında. I think, I think demek bence demek bak. I think demek bence demek, önemli bir kalıptır. O true friend, o doğru bir arkadaş ve and I like her very much. Ve ben onu çok seviyorum diyor. She always back up. O beni her zaman destekler diyor. Ne zaman ihtiyaç duyduğumda. Her ihtiyaç duyduğumda diyor. O bana destek olur. We share similar interest. Biz diyor benzer ilgiler ve hobiler paylaşırız diyor. Bu yüzden so, bu yüzden demek. So we like, biz harcarız diyor. Beraber zaman harcarız diyor. I can always count on, count on da yine backup gibi desteklemek, işte güvenmek manasında. Ben ona güvenirim her zaman diyor. Çünkü, because çünkü demek. She never tells. O asla yalan söylemez. Lie. Tell, lie, yalan söylemek, asla yalan söylemez. And we share lots of secret. Secret da gizli sır demek, tamam mı? Ve diyor biz ne yaparız? Her zaman diyor paylaşırız sırlarımızı birbirimize. Tell me about your close friend. Diyor ki o benim yakın arkadaşım demek istiyor. Close friend yakın arkadaş demek, tamam mı? Kime diyor bunu? Sandra'ya söylüyor. Şimdi diyor ki parçaya göre Jennifer bir arkadaş değildir. Ne bir arkadaş değildir? Şimdi parçayı okuduk. Neydi? Hep dostluktan bahsediyordu. İşte yalan söylemediğini, güvenilir olduğunu, gizli sırlarını paylaştığını, işte her zaman beraber zaman vakit geçirdiklerini falan söylüyordu. Güvenilir olduğundan falan bahsediyordu. Buna göre olmayan bir özelliğini söyleyecek şimdi şıklarda. Reliable, güvenilir. Güvenilir olduğunu zaten söylüyor muydu? Söylüyordu. Supportive, destekleyici. Zaten şurada backup, supportive eş anlamlıdır. Bu Bursa seçeneği gitti. Generous, cömert. Cömertlikle ilgili bir şey yazmamıştı. D şıkkına bakalım bir de. D şıkkında ne diyor? Honest. Honest neydi? Dürüst olmak. Dürüstlük de vardı. Her zaman doğru söylüyordu. O da doğru. O zaman C şıkkı cömertlikle ilgili bir şey belirtmediği için maddiyatla ilgili cevap C şıkkı olacak. İkinci soruya geçiyoruz.
Diyor ki parçaya göre hangisi doğru değildir diyor. Correct not. Not correct diyor. Doğru değildir diyor. Şimdi bakacağız. Şıklardan gidelim bence. Kate doesn't enjoy attending parties. Kate diyor partiye katılmaktan eğlenmiyor diyor. Hoşlanmıyor diyor. Kate nerede? Burada. It sounds awesome. Harika diyor fikir. I like parties very much. Ben çok severim partiyi. I will be there. Orada olacağım. Burada tam tersine diyordu. Eğlenmiyor diyordu. Ama burada da tam tersine diyordu ki diyor ki eğleniyorum. O yüzden şıklar direkt ortaya çıkardı. A şıkkına bizi götürdü. Yine de bakalım istiyorsanız diğer şıklara. Jane makes the invitation. Diyor ki Jane partiye davet etti. Diyor ki burada bir cumartesi günü bir parti organize edeceğim. Katılır mısın bize? Doğru, doğru söylüyor. Angel kabul ediyor. Angel nerede? Burada. Angel meşgulüm ama reddedemem diyor. Ne zaman diye soruyor. O da doğru. Sarah reddediyor diyor. İsterim ama yapamam. Benim bitirmem gereken bir proje var diyor. İyi eğlenceler diyor. O da doğru olduğu için cevap A seçeneği oldu. Üçüncü soruya geçiyoruz. Üçüncü soru diyor ki bir müzik öğretmeni diyor bir araştırma yapıyor. Gençlerin okullarındaki müzik tercihleriyle ilgili. 100 öğrenciye ankete katılmış ve sonuçların burada olduğunu gösteriyor. Şimdi rock müzik sıkıcı diyen 10 kişi, trend diyen 35 kişi, eğlenceli diyen 20 kişi, katlanılmaz diyen 35 kişi. Şimdi şıklara değil de daha doğrusu şıklardan gidelim ki cevabı bulmaya çalışalım. Bu arada bizden istediği doğru olmayan seçenek. Not correct. Yine doğru olmayan seçeneği soruyor. Diyor ki pop müzik popüler müzikten daha pop müzik daha popülerdir. Neyden? Rock müzikten. Pop müzik daha popülerdir rock müzikten. Şimdi pop müziğe bakıyoruz. Trend olarak 80, eğlenceli bulan 10 kişi var. 90 kişi iyi buluyor yani. Rock müziğe bakalım. Rock müzikte ise 35'e 20 toplasanız 50 kişi, 55 kişi oluyor. O yüzden A seçeneği doğru oluyor. Yani bizden doğru olmayan sorduğu için A şıkkı gidiyor. B seçeneğine bakıyoruz. Gençler tercih ediyor. Ne dinlemeyi? Müzik, pop müzik dinlemeyi klasik müziğe. Prefer bu arada bir konu başlığıydı. Prefer konusunda ilk söylenilen kalıp tercih ettiğimiz şey, to'dan sonra söylenilen şey ise tercih edilmeyen şeydir, tamam mı? To'dan önceki tercih edilen, to'dan sonraki tercih edilmeyen. Gençler neyi tercih ediyormuş? Pop müziği, klasik müziğe. Gençlere bakıyoruz. Pop müziği tercih eden 80-90 kişi varken klasik müziği tercih eden sadece 3 kişi. Doğru mu? Doğru. O da gitti. C şıkkına bakıyoruz. Gençlerin yarısından fazlası ne yapıyor? Klasik müziği trend buluyor diyor.
Gençlerin yarısından fazlası. Trend müziği trend bulan sadece bir kişi var. O yüzden cevap bu gibi gözüküyor. Yine de şıkkına bakalım. 55 öğrenci rock müziği trend ve fun, eğlenceli buluyor. Rock müzik 35 burada, 20 burada, 55 yapar ve cevap doğru olur. O yüzden üçüncü sorumuzun cevabı C şıkkı oldu. Dördüncü soruya geçiyoruz. Hi, my name is Jennifer. Ben Jennifer diyor. I am 13 years old. 13 yaşındayım ve ben Johannesburg, neresi? Güney Afrika'da bir yermiş. Güney Afrika'daki bir Johannesburg'da yaşıyorum diyor. Tipik bir günde diyor. Ben işte yaşamım saat 7.30'da başlıyor. Babam ne yapıyor diyor. Araba sürüyor diyor. Araba sürüyor. 8'de beni okula götürüyor arabayla daha doğrusu diyor. I get back home my bus about 4. 4. Saat 4'te de nasıl geliyormuş? 4'te de onu yazalım. Otobüs ile geri geliyor, tamam mı? 4'te otobüsle geri gidiyor. 8'de okula gidiyor. 8'de gidiş, 4 gelişi. Eve vardığım zaman diyor. Rest, ben diyor dinlenmek için diyor. Ne yaparım? Müzik dinlerim. Pop müzik dinlerim diyor. Benim favorimdir diyor pop müzik. Ben genellikle gotik kitaplar okurum. Nereden sonra? Akşam yemeğinden sonra. Akşam yemeğinden sonra gotik kitaplar okurum. Ve ben ev ödevimi yaparım. Ve saat 10'da ne yapıyormuş? Yatmaya gidiyormuş. Saat 10'da uyumaya gidiyor. Şöyle U yazalım belli olsun. On Saturdays I meet friends diyor. Cumartesi günü arkadaşlarımla kafede buluşuyoruz. Biz genellikle diyor chat yapıyoruz ve öğle yemeği yapıyoruz. Chat derken muhabbet ediyoruz, sohbet ediyoruz manasında diyor. On Sundays, pazar günü ben diyor büyük ailemi ziyaret ediyorum ve onlara ev işlerinde ne yapıyorum? Onlara yardımcı oluyorum diyor. Şimdi bize hangisinin doğru olduğunu soruyor. Hangisinin doğru olduğunu. She loves listening folk music. Folk müziği mi seviyordu? Tam tersine pop müziği seviyordu. A şıkkı gitti. She meets friends on weekdays. Hafta içlerinde arkadaşlarıyla buluşuyordu. Hayır. Saturdays burada yazıyordu. Cumartesi günü buluşuyordu. O da gitti. C şıkkına bakıyoruz. She gets to school by bus. Okula neyle gidiyordu? Otobüsle mi gidiyordu? Tam tersine babasının arabasıyla gidiyordu. Gelirken yani eve gelirken otobüsüyle geliyordu. C şıkkı da gitti. Son şıkka bakıyoruz. She reads book before she does homework. Ev ödevini yapmadan önce kitap okuyor. Doğru mu? Kitap okumayı ne zaman yapıyor? Genellikle akşam yemeğinden sonra yapıyordu. Ondan sonra ödevi yapıyordu. Doğru seçenek bu olacaktı. Dördüncü sorumuzun cevabı da Denizli oldu. Beşinci soruya geçiyoruz.
Turkish for helva. Şimdi diyor ki helva için gerekli olanlardan, gerekli aletlerden biri değildir. Gerekli aletlerden biri değildir olanı soruyor. Bu ne? Un helvası falan diyebilirsiniz. Yani öyle kodlayabilirsiniz kendinize. Şimdi içeriklerini yazıyor ve gerekli malzemeleri metninde belirtiyor. Siz bu parçaya göre olmayan şeyi, bak o gerekli olmayan şeyi bulacaksınız. Şimdi öncelikle ne var burada? Su var. 2 bardak su diyor. 1 bardak şeker diyor. 75 gram tereyağı diyor. İşte 50 gram ceviz istiyor. Sonra tarifi yazıyor. Diyor ki ilk olarak tereyağını derin bir tencerede eritin diyor. Derin bir tencere. İlk olarak kullanılan malzeme ne? Tencere. Şöyle bir not alalım. Sonra diyor second, ikinci olarak ekle biraz diyor, un haline gelecek kadar yavaşça karıştırın diyor. Daha sonra şekeri çözün diyor suyun içinde. Şekeri çözün suyun içinde ve unun içine dökün diyor. Then sonra ne diyor? Cevizleri koyun içine. Cevizleri koyun ve karıştırın diyor. 5 dakika boyunca karıştırın diyor. Son olarak da diyor nedir? Sonunda da işte tatlıyı cool, soğumaya bırakarak hazır olmasını bekleyin diyor. Şimdi bize gerekli olmayan şeyi soruyor ya. Karıştırmak için öncelikle bir kaşık gerekli değil mi? Kaşık. Kaşık gidiyor. Derin bir tencere. O gidiyor. Sonra bizden cezve hiç kullandık mı cezve? Cezve değil pardon, bunun ismi neydi ya? Cezve değildi. Şu an aklıma gelmedi bak. Rende rende pardon. Rende. Gerekli miydi? Hiç rende gerekli oldu mu? Okuduğum parçada. Hiç rende ifadesi geçmedi. O yüzden cevap C şıkkı oldu. Altıncı soruya geçiyoruz şimdi. Altıncı soruda da diyor ki bilgiye göre hangi bilgi yoktur diyor. Bilgi şey, bu parçaya göre diyor yani. Hangi bilgi yoktur diyor. There is not. Hangi bilgi yoktur diye soruyor. Şimdi Pamela diyor ki ev yapımı dondurma tatmak ister misin? Ev yapımı dondurma. Ev yapımı dondurma tatmak, taste tatmak demek. Would you like to da ister misin manasına geliyordu. Ev yapımı dondurma tatmak ister misin diyor. Michael ne diyor? Elbette, sure. Lezzetli, yummy diyor. Nefis olur diyor. Harika bir tadı var diyor onun.
İçinde ne var diye soruyor. What's in it? İçinde ne var? Pamela ne diyor? Krema var diyor. Süt var diyor. Yumurta var diyor. Şeker ve vanilya var diyor. Sonra prepare. Prepare neydi? Hazırlamak. Onu nasıl hazırlıyorsun diye soruyor. Nasıl hazırladın diye soruyor. Geçmiş zamanda bunu tabii. Hazırladın, nasıl hazırladın diye soruyor. Sonra Pamela diyor ki ilk önce biraz ne diyor? Mikser ile yumurtayı karıştırın diyor. İkinci olarak şeker ekle. Ne var? Sonra ne var? Krema, süt ve bunu mikserle ne yap diyor? Karıştır diyor. Çırp iyicene diyor. Daha sonra diyor. Daha sonra 4 saat buzdolabı içinde beklettir diyor. Ondan sonra kaseye koyup işte hazır hale getir diyor. Sonra ne diyor? Michael, it is really delicious. Really gerçekten diyor lezzetliydi diyor. Teşekkür ediyor sonra. Şimdi parçaya bakıyoruz. Şıklarını okuyalım şimdi. A şıkkındaki seçenek ne diyor? Mutfak aletleri. Hakkında bilgi var mı? Bilmiyoruz. Şimdi şıkları inceliyoruz. A şıkkında ne diyor? Mutfak aletleri. Mutfak aletleri ne gerekli olduğu falan yazıyordu orada. İşte mikser vesaire o yüzden gitti. Servis türü, servis tipi, onunla ilgili bilgi pek okumadık gibi ama bekleyelim yine de. İçeriğiyle ilgili zaten burada yazıyordu. İşte krema, milk, yani süt, yumurta, şeker, vanilya, o diye hepsini yazıyordu. Hazırlanış süreci de burada tek tek açıklamıştı nasıl yapılacağını. O da gitti. B şıkkı cevabımız oldu. Evet, 7. soruya geçiyoruz şu anda. 7. soru diyor ki ne diyor? Hangisi tamamlamaz diyor. Bu boşlukları hangisi tamamlamaz? Şimdi inceliyoruz. Mike diyor ki hello Mike konuşuyor diyor. Hello Mike konuşuyor diyor. Jane ne diyor? Hi Mike, may I speak to Michelle? Diyor ki Michael'la konuşabilir miyim diyor. Mike ne diyor? He is not available now. O şu anda uygun değil diyor. O şu an uygun değil. Sonra bir şey soruyor. Jane de diyor ki yes, evet. Can you tell him to call me back please? Mike ne diyor? Tabii ki diyor. Sonra geliyoruz ikinci parçaya. Kate, bu sefer farklı bir isim herhalde. Şimdi bu boşluktaki üçünü de boşluğu bulmamız gerekiyor. Şimdi Kate diyor ki merhaba, Sunshine Food şirketi diyor.
Adam Adam ne diyor? Hello, I am Adam Baker. Ben Adam Baker'ım diyor. Sonra bir şey diyor bu boşluklardan. Bay Siyah verebilir misin diyor. Bay Siyah işte kimse artık. Kate de diyor ki tabii ki bir dakika tutun diyor. Lütfen. Teşekkürler diyor. Şimdi buradaki parçada ne diyor? Hello, Tom konuşuyor diyor. Merhaba Tom. Organize edeceğim bir tur, bir şey diyor ki bir futbol turnuvası organize edeceğim diyor. Bize katılmak ister misin? Takımıza katılmak ister misin? Tom ne diyor? Kötü, hatlar kötü diyor. Sonra bir şey soruyor. Bu sefer bir daha tekrar ediyor. Diyor ki do you want to futbol turnuvasına takımımıza katılmak ister misin? Demek ki hatlar kötü, bir daha tekrar eder misin demek istiyor. O yüzden B şıkkı burada gidiyor. B şıkkı burada gidiyor. Bak direkt burada bulduk cevabı. Yani uymayan cevaplardan bizim bir tane bulmamız gerekiyor ya. Şimdi bakalım tek tek. 7. numarayı çevirin diye bir şey. Hiçbir tane şıkka uyuyor mu? Mesela mesaj bırakmak ister misin? Şurada uyuyordu. Beni tekrar aramasını söyler misin diye söylüyordu. Bu D'ye gidiyordu. A'da işte telefonu yere koy bekle diyor. Orada diyor ki beklediğiniz için teşekkürler diyor. O yüzden A da gidiyor. Ama C şıkkında 7. numarayı tıklayın demesi hiçbir şıkka uymadığı için cevabımız Ceyhan seçeneği oldu. Bu biraz uzun bir parça oldu. Şimdi akıllı telefonlarla ilgili bir şey soracak. Ona göre cevaplandırmamız gerekiyor. Şimdi smartphone akıllı telefon demekti. Unutmuyoruz. Smartphone. Bu arada phone kelimesi İngilizce'deki bu, onda bir hatırlatma yapmış olayım. P ile H harfi birleştiği zaman İngilizce'de F diye okunur. Bunu unutmayın. Her zaman bu böyle olur. Değişmez, tamam mı? Her zaman böyle okunuyor. Şimdi diyor ki başlayalım. Smartphone are useful device and they make our lives easier. Diyor ki akıllı telefonlar kullanışlı cihazlardır ve onlar diyor hayatımızı ne yapar? Kolaylaştırır. Hayatımızı kolaylaştırır. They have many advantages like keeping in touch with our friends, translating sentence, finding recipe and finding way in the traffic. İsterseniz direkt çevirerek ben gideyim. Diyor ki onların birçok avantajı var diyor. Birçok avantajı var diyor. Ne gibi mesela işte birbirimize iletişim kurmak için, Cümle çevirisi yapmak için, yemek tarifi bulmak için, trafik diyor bulmak için vesaire vesaire. Bununla birlikte ama diyor bununla birlikte aynı zamanda dezavantajları da vardır akıllı telefonların. İnsanlar diyor çok fazla harcama yapabilirler. İşte akıllı telefonlarla vakit geçirdikleri için yüz yüze iletişim tercih etmezler. İşte o öğrenciler oyun oynar ve telefonlarına ne yaparlar? Çok zaman harcarlar diyor bu yüzden de dolayı. Aynı zamanda ödevlerini ve çalışmalarını yapmamalarına sebep olabilir gibisinden bahsediyor. Herkes diyor dikkatli olmalı diyor. Akıllı telefonların kullanımı ile ilgili dikkatli olmalı diyor. Şimdi gelelim 8. soru. Şıklarına bakalım şimdi. Şıklarını inceleyelim. Şıklarında akıllı telefonlar hem avantaja hem dezavantaja sahiptir. A şıkkı çok güzel bir şekilde açıklamış ama direkt atlamıyoruz. B şıkkına bakıyoruz. Diyor ki yaşamımızı zorlaştırır. Tam tersine de ilk cümlesinde yaşamımızı kolaylaştırır diye yazıyordu. Onlar diyor yüz yüze iletişim için kullanılır. Değil, yüz yüze olmayan iletişim için kullanıyor tam tersine. D şıkkı öğrenciler için dezavantajı yoktur. Tam tersine ödevlerini yapmadıkları için, zaman harcadıkları için dezavantajı da vardır. Avantajı olduğu gibi. O yüzden cevabımız A seçeneği oldu. 9. soruya geçiyoruz. Şimdi 9. soruda diyor ki Jill, bu arada ne soruyor? Diyor ki hangi soru yoktur diyor. Tamam, bu 3 tane 4 tane soru var. Bir tanesi boşlukta kalacak. 3 tane soru var ya burada şimdi. Şimdi bu 3 tane soruyu dolduracağız. Daha sonra bir tanesi boşta kalacak. O boşta kalanı biz dolduracağız. Bulacağız yani niye boşta kalmış. Cevabı o olduğunu göreceksiniz. Şimdi diyor ki Kate, ben genellikle diyor bilgisayarımla işte bilgisayarımdan diyor internete bağlanmayı tercih ederim diyor. Bağlanırım diyor demek istiyor daha doğrusu. Sonra nasıl bağlanıyorsun demiş olabilir burada. Nasıl bağlanıyorsun demiş olabilir. O yüzden C şıkkı, internete nasıl bağlanıyorsun şıkkını buna bir şöyle tik yapalım sadece böyle. A diye koyalım. Sonra Kate daha cevap veriyor. I use internet every day. Her gün internet kullanırım. Şıklara bakıyoruz. Ne sıklıkla internet kullanırsın? Her gün kullanırım. How often? How often kelimesi genelde sıklık zarflarında kullanılıyordu. Bunu söylemiştik size. İşte gün olarak belirtiyorsa size ya da bir işte az kullanırım, çok kullanırım, her zaman kullanırım, genellikle kullanırım, sık sık, bazen, ara sıra, nadiren gibi cevaplar veriyorsa how often şıkkını arayın demiştim ben sizlere. How often da bu yüzden bu da gidiyor.
Son şıkka bakıyoruz. I think, bence benim kardeşim diyor. Senin ailende en çok internet kullanan kimdir diye soruyor. Çoğunlukla internet kullanan kimdir? Bence benim kardeşim dediği için bu da gidiyor. Ne tür web siteleri takip ediyorsun? Ona dair hiçbir cevap vermediği için cevabımız Bursa seçeneği oldu. 10. ve son sorumuza geliyoruz. Biraz dinlenelim. Şimdi 10. da soruda da diyor ki aşağıdaki tabloda diyor. Aşağıdaki tabloda bazı gençlerin internet kullanım amaçları, purpose of amaç demek. Purpose of böyle kalıptır böyle. Amaçlarını göstermektedir. John ne yapıyormuş? Online oyun oynamak için yani kullanıyormuş. Mary online alışveriş yapmak için kullanıyormuş. David yeni arkadaşlar edinmek için kullanıyormuş. Miranda ise film ve dizi izlemek için kullanıyor imiş. Şimdi bize doğru olanı soruyor. Correct. A şıkkına bakıyoruz. Miranda internette satranç oynar. Miranda satranç oynar mı? Miranda ne yapıyordu? Film ve dizi izliyordu. Satranç oynayacak olan kimdir? John'dur. O yüzden A gitti. B şıkkına bakıyoruz. David use social networking site. Diyor ki David sosyal site ağlarını kullanıyor. David nerede? Burada. Yeni arkadaşlar bulmak için sosyal site gerekli mi? Gerekli. O yüzden cevap Bursa gibi gözüküyor. Diğer şıkları da okuyalım. John satın alıyor diyor. Jin internetten. John nerede? John olmuyor. O da gitti. D şıkkı Mary follows her favorite series on the internet. Mary diyor internette dizileri onun takip ettiği favori dizilerini takip ediyor diyor. Tam doğrusunu söyleyelim. Mary internette favori dizileri takip ediyor diyor. Mary nerede? Mary de yanlış. Kim dizileri seyreden kimdi? Miranda'ydı. O yüzden cevabımız Bursa seçeneği oldu. Bu şekilde ders tamamlamış olduk. Bir denemeyi daha, üçüncü denememizi de çözmüş olduk bu şekilde. Umarım faydalı olmuştur.
Fear in the atmosphere I breathe. Revolution against the system. Whoa. Nothing of the future left for you until we build up enough resistance.